Ola deyir sen aynı ecnebilere bensen gavur musun? Bu da az Türkçesi var gavurun. Deyir ki evet deyir, ben Almanam. E deyir ne elə etrafa bakırsan minarelere minarelere. Erzurum'da her yeri maşallah minaredir bilirsiniz. Bu Alman hep minarelere bakır falan. Lala Paşa Camii, Ulu Cami, Caferiye Camii, Kara Cami falan. Deyir ki herhalım sen Müslüman olmak istiyorsan. Ya deyir hacım bilmirəm ki belki de doğrudur amca deyir falan. Ula deyir eğer Müslüman olursan vallahi iyi edersen. Bak bizim dinimize gel. Amca diyor peki Müslümanlık kolay mıdır falan. Ula deyir ne var bunda? Kelime-i şehadeti getirirsen geçmiş kini sen gavursan geçmiş günahın da çoktur. Bir tane de adakta kurban kesersen ahan Allah'a dersen geçmiş günahlarıma götürüp farfı etini verirsen da ahan sen Müslüman olursun. Ya diyor Müslümanlık bu kadar kolay mı? Evet diyor ya. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bir tane de kurban kes tamam bit. Ulan Almanın kafasına yatıyor zaten içinde de var. Ben yapacağım bu dediği. Şimdi bu ağabey gidir hemen Alman arkadaş kelime-i şehadeti bir camide getiriyor. Hemen bir yerden de kurban satın alıyor, soruyor, öğreniyor. Kurbanı getirir. Şimdi deyir ben bunu nerede kesim? Millet deyir geç caminin avlusunda kes. Gelir böyle sizin bu cami gibi caminin avlusuna. Hayatında hiç kurban kesmemiş hacım. Hayvana böyle bismillah deyir, vurur vurur bir türlü kesemiş. Hayvan da debelenir. Hayvanı mırdar edecek. Ula deyir ki kardeş ben bu kurbanı nasıl edeyim? Hemen o ona Müslümanlığı öğreten hacı yok mu teşvik eden? Hacı gelir. Ula deyir kavat sen neydi sen? Deyir neydim senin dediğini edirəm. Kelime-i şehadeti getirdim. Şimdi kurbanı kesip fukarelere vereceğim. Ya deyir hayvanı sen hiç elə kesemezsen deyir ya. Ya kardeşim sen kesme başkası kessin. E hacım diyor kime kestirelim? Ula deyir bir tane Müslümana söyle keser. E deyir Müslüman nereden bulayım? Ya deyir arkan dönsene cami buraya. Gir içeri Müslüman çık. Hangi arazda Müslüman yok mu de ya? Allah Allah. Herif sinirlenir gidir. Bu Alman da fırçayı yer ya. Şimdi üstü başı kan olmuş, elinde de bıçak, kör bıçak. Gelir camiden içeri girir, tam cemaat da namazı kılmış. Az önce siz nasıl namazı kıldınız çıktınız? Tam kalkmışlar dağılacaklar. Bu herif Alman içeri birden girir ya. Ya deyir arazda Müslüman var mı? Belə de sert sorunca heyecanlı. Bütün cemaat belə dönür. Aha aha Müslüman. Herkes imamı gösteriyor. E korkudan ya ne ya? İmam fesi çıkardı, cübbe indirir. Ne oldu ula? İki rekat namaz kıldık Müslüman mı olduk? <laughs>